Merhaba. Bugün e, hepimizin belki de farkında olmadan içine düştüğü bir konuyu, aldanma kavramını konuşacağız. Elimizdeki kaynaklar daha çok işin manevi ve psikolojik tuzaklarına odaklanıyor. Bakalım bu metinlerde nasıl ele alınıyor bu konu? Amacımız da bu tuzakları biraz daha iyi anlamanıza yardımcı olmak.
Evet, temel mesele aslında e, kişinin kendini kandırması. Kaynaklara göre bu hani Allah'ın emirlerini biraz hafife almaktan ya da ona karşı duyulması gereken o korkunun, saygının azalmasından kaynaklanabiliyor. Hatta bazen Allah'ın lütuflarını bile yanlış yorumlayıp sanki onun cömertliğiyle böbürlenme gibi bir duruma varabiliyor iş. Ya da işte az bir ilimle, az bir ibadetle yetinip gururlanmak da bir tür aldanma.
Yani aslında e, düşündüğümüzden daha mı kolay bu tuzağa düşmek? Kaynaklar özellikle şeyi vurguluyor, kişi kendini doğru yolda sanarken bile aldanabilir diyor. Bu bayağı düşündürücü. O zaman gelin bu incelemede kaynaklardaki bu farklı aldanma biçimlerini, neden bu kadar önemli olduklarını anlamaya çalışalım.
Tabii. Elimizdeki metinler aslında iki ana aldanma türünü öne çıkarıyor. İlki, belki en sık rastlananı, dünya ile aldanmak. Yani ahireti unutup tamamen bu dünyanın geçici şeylerine kapılmak. Ayetlerde de uyarılar var zaten. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın veya bu dünya hayatı aldatma metaından başka bir şey değildir gibi.
Hı hı. Dünyanın cazibesine kapılmak yani. Peki ya diğeri? Allah ile aldanmak. Bu ifade biraz daha e, farklı geldi kulağa. Nasıl oluyor bu? Özellikle inanmayanlar açısından durum nasıl açıklanıyor kaynaklarda?
Şöyle açıklanıyor, Allah ile aldanmak denen şey, kişinin Allah'ın bazı fiillerini, mesela rahmetini veya mühlet vermesini yanlış yorumlaması. İnanmayanlar açısından bakarsak genelde şöyle oluyor, dünyadaki zenginliklerini, güçlerini falan sanki Allah katında özel olduklarının bir kanıtı gibi görüyorlar. Şöyle bir düşünceye kapılıyorlar. Eğer bir ahiret varsa bile orada da bize ayrıcalık tanınır herhalde.
Anladım. Yani dünyada bana nimet veriliyorsa bu benim iyi veya doğru olduğum anlamına gelir diye düşünüyorlar.
Aynen öyle. Ve bunun aslında bir istidraç, yani belki de yoldan çıkarmak için verilen bir mühlet, bir imtihan olabileceği ihtimalini hiç düşünmüyorlar.
Çok net. Metinlerdeki örnekler de bunu pekiştiriyor sanırım. Mesela Karun kıssası. Servetinin tamamen kendi bilgisi, kendi çabası sayesinde olduğunu iddia ediyor.
Kesinlikle. Ya da As bin Vail örneği var, hani ahiretteki malıyla dünyadaki borcunu ödeyeceğini söylüyor. Bu tam bir kendini kandırma hali işte. O istidraç dediğimiz nimetin bir imtihan olabileceği gerçeğini tamamen göz ardı ediyorlar.
Peki bu durum sadece inanmayanlara mı özgü? Yoksa Müslümanlar da bu tür bir aldanmaya düşebiliyor mu?
İşte kritik nokta burası. Kaynaklar diyor ki hayır, sadece onlarla sınırlı değil. Metinlerde avam ve asi Müslümanlar başlığı altında bu konu işleniyor. Yani sıradan veya günahkar Müslümanların da aldanabileceği anlatılıyor. En yaygın şekli de şu: Allah'ın rahmetine, keremine sığınarak günahlara devam etmek. Hani o Allah nasılsa affeler rahatlığı var ya, işte o rahatlığa kapılıp tövbeyi ertelemek. Kaynaklar bunun gerçek bir umut, yani reca olmadığını, tehlikeli bir aldanma olduğunu söylüyor.
İşte bu ayrım çok önemli. Yani gerçek umut, reca, kişiyi pişmanlığa itiyor, tövbeye yöneltiyor, daha iyi olmaya teşvik ediyor.
Evet, Zümer ve Taha surelerindeki bazı ayetlerin ruhu da bunu destekler nitelikte.
Ama aldanma ise kişiyi günahta bırakıp pasif bir şekilde nasılsa affedilirim beklentisine sokuyor. Hasan-ı Basri'nin sözü tam da buraya oturuyor galiba. Kim bir şeyi umarsa onu arar. Kim bir şeyden korkarsa ondan kaçar. Eylem önemli yani.
Tam olarak öyle. Gerçek umudun veya korkunun göstergesi eyleme geçmektir. Hatta kaynaklar daha da ileri gidiyor, İbadet ehli veya ilim sahibi kişilerin bile, evet onların bile aldanabileceğini söylüyor. Mesela ilm ile aldanmak diye bir şey var. Kişi çok şey bildiği için kendini üstün görebiliyor. Kibir, haset gibi kusurlardan arındığını sanabiliyor. Ama işin özü olan haşyet, yani Allah'a karşı o derin saygı ve sorumluluk bilinci ve tabii takva yani hassasiyet yoksa o bilgi kişinin aleyhine bile dönebilir.
Yani bilgi tek başına yetmiyor.
Yetmiyor. İbn Mesud'un dediği gibi gerçek alim Allah'tan en çok korkandır. Bilginin kalbe ve eyleme yansıması lazım.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu kaynaklar bize gösteriyor ki aldanma dediğimiz şeyin çok farklı yüzleri var. İster dünyevi başarıları yanlış okumak olsun, ister Allah'ın rahmetine hani e, yanlış bir güvenle yaslanmak olsun, isterse de sahip olunan bilgiyle ya da yapılan ibadetle farkında olmadan gururlanmak olsun, tehlike hepimiz için var.
Evet, sanki hepsinin ortak noktası bir tür rehavet, gerçeği görmezden gelme hali.
Bu konuyu anlamak aslında kendimize dürüstçe bakmamız için bir çağrı gibi.
Kesinlikle. Motivasyonlarımız ne? İnandıklarımız, bildiklerimiz davranışlarımıza ne kadar yansıyor? Gerçekten ilerliyor muyuz? Yoksa farkında olmadan rahat ama aldatıcı bir alanda mıyız?
Belki de bu soruları sormak aldanmaktan korunmanın ilk adımıdır.
Kaynakların da işaret ettiği gibi hani Fatır e, suresindeki o vurguyla da paralel düşünürsek, gerçek bilgi, gerçek anlayış insanı daha mütevazı, daha dikkatli, daha eylem odaklı yapmalı.
O zaman size üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla veda edelim.
Sizin sahip olduğunuzu düşündüğünüz umut veya bilgi, sizi gerçekten daha iyiye doğru iten bir güç mü? Yoksa farkında olmadan sizi rahatlatan, sorumluluklarınızı unutturan tatlı bir aldanmaca mı? Bu ikisi arasındaki o ince çizgiyi kendi hayatınızda nasıl ayırt edebilirsiniz?